Herkese selam arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Minecraft hardcore e, suvival bölüm biri çekeceğim. Oyuna girsin, ben geliyorum.
Ama
Evet arkadaşlar, giriyor. Arkadan müzik de açtım.
Yani insan inanamıyor biliyor musun? Kadının öldüğüne.
Bu hardcore boyunca elmas bulacağım.
Kadının öleceğine.
Evet. Elmas bulmaya çalışacağım. Benim çünkü elmas bulma becerim sıfır. Sıfır.
Bilmiyorum vallahi
Aslında sıfır değil. Sıfır nokta sıfır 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 bilmem kaç tane sıfır bir.
değil ama
Bayağı az. Neyse oyun girsin. Ya gelince ben sizi ve şey yaparım, videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar. Şu anda giriyor, yükleniyor diyor. Yani evet haydi diyor, evet. Ya kız oyuncu şey olmuyor. Kız oyuncu mu şey oldu? Neyse bir dahaki bölümde ben onu erkeğe çeviririm. Sıkıntı değil. Çok kötü kasıyor benim oyun. Eğer çok kasma sıkıntısı olursa özür dilerim. Ben videoyu kontrol edeceğim, eğer olmazsa videoyu koyarım. Eğer çok bayağı kasma varsa ee, videoyu koymam. Ben kırdım. Ben kırdım onu abi. Üç kere kırmama gerek yok yani. Tamam. Rahatça oynayalım ilk başta. Odun bulacağız. Ben odun kazarken siz de abone olursanız, like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Evet. Bir çalışma masası. Sonra çubuk yapalım. Tamam. Bir kılıç, bir balta, bir kazma, bir çapa, bir kürek, bir tane daha yapalım, tam olsun. Evet, birkaç tane daha odun kıralım.
Bayağı kırdık oyun. Odun. Odunsuz madene inmeyeceğim. Tabi ama şimdi değil yani. O, madene inmeyeceğim.
On dört. Yukarıdan bir.
Evet.
Şimdi on dördü.
Şu anda
On sekiz, on dokuz.
çalışma masamızı koyalım.
Bu sefer direkt karşı tarafta.
Evet.
On
Tekne yapak mı? Yok, yapmayacağım.
Bak hepsini göster.
Evet, biz birkaç tane sandık yapalım.
Üç
Tamamdır. İki tane sandık yaptık.
Altı Nerede o?
Bu bize yetecek.
Yediyi kapamış, orayı boşaltmış. Çok iyi.
Evet.
Nerede? On dört on dört.
Şeylerden de çubuk düştü.
Bulamadılar onu.
Çubuk.
Orası da boş yani.
Yemek var. Ya abi benim oyun neden bu kadar kasıyor? Telefonun hafızası da var. Ya abi ileriye basıyorum.
Tamam.
Sularda çok gezmek istemiyorum. Abi eski Minecraft'ta istediğimiz gibi sularda gezerdik ama şimdi gezemiyoruz. Çünkü yaratıklar var. Boğulmuş yaratıklar. Kaç tane et var? Beş et.
On üç, dört, neden?
Bir tane yatak yapalım.
Neresini tam da dokuzu, dokuza sıfır, değil.
Biraz ilerledik.
On on var. On on değil herhalde.
Evet, kulaklığım çıktı. Şimdi geri takayım. Taktım sonra. Oyunu. Evet, şu odunları kıracağım ya.
Hadi kaçıyormuş. Bravo. Dört, dördün dördü.
O aldım
Onu kırmam lazım.
Ben bunu kırdım.
Şuraya bak tabii için.
Ben de bir yardım.
Bir de sekiz buçuk dokuza çeksene ya mesela.
Dur yanlış çektim ya.
on yedi oluyor, evet, harika.
Hadi. Eski Minecraft'ın kötü özelliği neydi? Koyun kesiyorduk, koyundan et çıkmıyordu. Benim en gıcık olduğum şeylerden biri. Ya koyundan et çıkmaması çok acayip bir şey yani.
On yedi oluyor.
dokuz tane tahtamız var ya. Biz bunları, odunumuz var, onları tahtaya çevireceğiz.
Sekiz bir aşağı. Bir dakika.
Evet, oyun çok kötü kasıyor. Öf, çok kötü kasıyor.
Dokuzu yukarı çık. Hayır, on ikiliyi şöyle çek. Anladın mı?
Sularda hamsi gibiydim.
Yüksek.
Şarkıda orada göklerde kartal gibiydim diyor. Ben suların altında hamsi gibiydim. Bu arada Karadenizli değilim, öyle dedim. Hemen bak bu Karadenizli demeyin. Tok. Oğlum şuraya bak lan.
Evet.
Tokatlı olanlar da yorumlara tokatlıyım yazsınlar.
on dokuz
Dur yanlış yaptım. Dur dur dur.
Orada soru, size soru.
on dokuz
Evet, bir durun, bir saniye arkadaşlar. Evet, geldim. Bir işim olduydu. Evet. Neydi? Soru soracaktım değil mi? Aynen. Tokat. Ya Tokat'ın plakası kaçtır? İnternet bakmayın. Allah'ını seven internetten bakmaz. <laughs> Ben söyledim. İnternette bakan da Allah'ını sevmiyor demem. Seviyor ama yani bakmayın ya. En azından atın.
Ya ben ileriye basıyorum. Evet, orada kömürler var. Ben bunları alacağım. Bakın şurada karanlık bir yer var. Ben orayı aydınlatırım. Orayı ev olarak kullanırım. Oradaki suları alırım.
Ben dışarıda biraz alırım da.
Şu kömürleri alırsam şurayı aydınlatırım diyeceğim de bu mağaraya gidiyormuş. Ya abi ben şu anda mağarayla hiç falan uğraşamam.
Senin
Evet, ilk videoyu burada bitirelim. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Ha.
Sorumu da bilmeyi unutmayın. Evet, şu arkadaki müziğin sesini kısayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.